Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatının bir noktasında ihtiyaç duyduğu, hatta belki de biraz çekindiği bir konuyu masaya yatırıyoruz. Topluluk önünde konuşma. İster bir sunum yapıyor olun, ister bir toplantıda söz alın, isterseniz de sadece arkadaş ortamında bir hikaye anlatın. Kendinizi etkili bir şekilde ifade edebilmek adeta bir süper güç. Peki, bu süper gücü nasıl kazanırız? Nasıl daha iyi bir konuşmacı oluruz? İşte bu videoda adım adım bu konunun tüm sırlarını birlikte çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şu temel yanılgıyı bir kenara bırakalım. İyi konuşmacı olunmaz, doğulur. Bu kesinlikle doğru değil. Tıpkı bir spor dalı gibi, konuşma da pratikle, doğru tekniklerle geliştirilebilen bir beceridir. Kimse annesinin karnından maraton koşucusu olarak doğmuyor, değil mi? Çalışıyor, antrenman yapıyor ve kendini geliştiriyor. İşte hitabet de tam olarak böyle bir şey. Bu yüzden ben yapamam, ben heyecanlanırım demeyi bırakıp nasıl daha iyi yapabilirim diye sormaya başladığımız an ilk adımı atmış oluyoruz. İyi bir konuşmanın ilk ve en temel unsuru nedir biliyor musunuz? Nefes. Evet, yanlış duymadınız, sadece nefes. Çoğumuz heyecanlandığımızda göğsümüzden hızlı ve kesik kesik nefesler alırız. Bu durum sesimizin titremesine, zayıf çıkmasına ve hatta nefesimizin yetmemesine neden olur. Çözüm ise diyafram nefesinde saklı. Diyafram, göğüs boşluğumuzun altında bulunan geniş bir kas. Doğru nefes, bu kası kullanarak aldığımız derin nefestir. Şöyle bir deneyelim. Bir elinizi göğsünüze, diğerini karnınıza koyun. Derin bir nefes aldığınızda karnınızdaki eliniz dışarı doğru hareket ediyorsa doğru yoldasınız. Bu nefes tekniği sesinize güç, tokluk ve kontrol kazandırır. Konuşmaya başlamadan önce birkaç derin diyafram nefesi almak hem sizi sakinleştirir hem de sesinizi konuşmaya hazırlar. Gelelim ikinci kilit noktaya, artikülasyon, yani sesleri doğru ve anlaşılır bir şekilde çıkarma. Bazen ne dediğimizden çok nasıl dediğimiz önemlidir. Ağzımızda kelimeleri yuvarlamak, harfleri yutmak, dinleyicinin sizi anlamak için ekstra çaba sarf etmesine neden olur ve bu da ilgiyi dağıtır. Peki, artikülasyonu nasıl geliştiririz? Cevap basit, tekerlemeler. Evet, çocukken söylediğimiz o eğlenceli tekerlemeler aslında harika birer diksiyon egzersizidir. Bir berber bir berbere gel berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş gibi tekerlemeleri önce yavaş ve her heceyi abartarak sonra normal hızda söylemeye çalışın. Kalem egzersizi de çok etkilidir. Bir kalemi dişlerinizin arasına yatay olarak yerleştirip bir metni okumaya çalışın. Bu çene ve dudak kaslarınızı daha aktif kullanmaya zorlar. Kalemi çıkardığınızda kelimelerin ağzınızdan ne kadar rahat döküldüğünü fark edeceksiniz. Şimdi de sesimizin renginden bahsedelim. Vurgu ve tonlama. Konuşmanızın tek düze sıkıcı bir melodi gibi olmasını istemezsiniz, değil mi? Vurgu ve tonlama, konuşmanıza duygu, anlam ve canlılık katan sihirli dokunuşlardır. Önemli olduğunu düşündüğünüz kelimeleri biraz daha bastırarak söyleyin. Bir soru sorarken sesinizi hafifçe yükseltin, bir tespitte bulunurken daha kararlı bir tonda kalın. Şöyle düşünün, ben bu kitabı okudum demekle, ben bu kitabı okudum demek arasında dağlar kadar fark var. İlkinde kitabı vurgularken, ikincisinde eylemi yapan kişiyi, yani kendinizi vurguluyorsunuz. Konuşmanızdaki bu küçük melodik değişiklikler, dinleyicinin dikkatini sürekli canlı tutar ve anlatmak istediğiniz mesajın ruhunu yakalamasını sağlar. Sevdiğiniz bir konuşmacıyı veya tiyatro oyuncusunu dinlerken sesini nasıl kullandığına dikkat edin. Nerede duraklıyor? Hangi kelimeyi parlatıyor? Bu analizler size harika ipuçları verecektir. İyi bir konuşmanın olmazsa olmazı nedir? Elbette hazırlık. Hazırlıksız yakalanmak en deneyimli konuşmacıyı bile zor durumda bırakabilir. Konuşacağınız konu hakkında derinlemesine bilgi sahibi olun. Ana mesajınız ne? Bu mesajı destekleyen üç ana nokta ne? Bunları belirleyin.
Konuşmanızı bir giriş, gelişme ve sonuç üçgeni üzerine kurun. Girişte dinleyicinin ilgisini çekecek bir soru, şaşırtıcı bir istatistik veya kısa bir hikaye kullanabilirsiniz. Gelişme bölümünde ana fikirlerinizi mantıksal bir sırayla, örneklerle ve kanıtlarla açıklayın. Sonuçta ise ana mesajınızı özetleyin ve dinleyicide kalıcı bir etki bırakacak güçlü bir cümleyle bitirin. Unutmayın, iyi bir hazırlık, heyecanınızın yüzde ellisini ortadan kaldırır çünkü ne söyleyeceğinizi bilmenin verdiği özgüven paha biçilmezdir. Peki ya o korkulu rüya? Heyecan. Kalp atışları hızlanır, eller terler, zihin bulanıklaşır. Heyecanı yok etmeye çalışmayın, onu yönetmeyi öğrenin. Unutmayın, biraz heyecan aslında iyidir. Sizi daha enerjik ve dinamik kılar. Konuşmadan önce yapacağınız birkaç basit hareketle bu enerjiyi doğru yönlendirebilirsiniz. Derin nefes alıp vermekten zaten bahsetmiştik. Buna ek olarak sahneye çıkmadan önce biraz yürüyebilir, ellerinizi ve kollarınızı silkeleyebilirsiniz. Ve en önemlisi, zihninizdeki ya rezil olursam sesini susturun. Onun yerine bu insanlara değerli bir şeyler anlatacağım ve faydalı olacağım diye düşünün. Odak noktanızı kendinizden alıp dinleyiciye verdiğinizde heyecanınızın azaldığını göreceksiniz. Onlar sizi yargılamak için değil, sizden bir şeyler öğrenmek için oradalar. Konuşma anında ise dinleyiciyle göz teması kurmaktan çekinmeyin. Bütün salona değil de sanki tek tek her bir bireyle sohbet ediyormuş gibi düşünün. Göz teması samimiyet ve güven inşa eder. Salonun farklı noktalarındaki insanlarla kısa süreli bakışlar kurun. Ayrıca beden diliniz de en az sözleriniz kadar konuşur. Dik bir duruş sergileyin, omuzlarınızı geriye atın. Bu hem size özgüven verir hem de dinleyiciye kendinden emin bir imaj çizer. Ellerinizi ceplerinize sokmak veya kollarınızı kavuşturmak yerine anlattıklarınızı desteklemek için jestlerinizi kullanın. Örneğin bir artıştan bahsederken elinizle yukarı doğru bir hareket yapabilirsiniz. Doğal ve rahat olun. Bedeniniz sözlerinizi tamamlayan bir orkestra şefi gibi olmalı. Ve son olarak pratik, pratik, pratik. İlk denemede mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Konuşmanızı ayna karşısında prova edin. Sesinizi kaydedip dinleyin. Hatalarınızı, e, e gibi dolgu seslerini fark edeceksiniz. Ailenize veya arkadaşlarınıza küçük sunumlar yapın ve onlardan geri bildirim isteyin. Her bir pratik sizi hedefinize bir adım daha yaklaştıracak. Hata yapmaktan korkmayın. En usta konuşmacılar bile dil sürçmesi yaşayabilir. Önemli olan bunu doğal bir şekilde karşılayıp gülümseyerek devam edebilmektir. Bu, sizin ne kadar rahat ve özgüvenli olduğunuzu gösterir. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak, doğru nefes, net artikülasyon, etkili vurgu ve tonlama, sağlam bir hazırlık, heyecan yönetimi, güçlü bir beden dili ve bol bol pratikle siz de dinleyicileri etkileyen, ilham veren bir konuşmacı olabilirsiniz. Bu bir yolculuk ve her adımda daha da güçleneceksiniz. Unutmayın, sizin anlatacak değerli hikayeleriniz var ve dünya bunları duymayı bekliyor. Bu videoda anlattıklarım umarım sizin için faydalı olmuştur. Siz de iyi bir konuşmacı olmak için kendi kullandığınız yöntemleri veya bu konuda merak ettiklerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.